Herkese iyi günler. Bugün MutfağınGücü kanalımızda sofraların vazgeçilmezi çok lezzetli bir bulgur pilavı yapalım. Kaşığımızın ucuyla yarım kaşık tereyağımız ve bir miktar da sıvı yağımızı tavamıza alalım. Bunlar eridikten sonra mis gibi tereyağı kokusu da geldikten sonra bir miktar tel şehriyemizi de ilave edelim. Tel şehriyemiz kızarınca içerisine bir su bardağı bulgurumuzu ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Tereyağımızla, zeytinyağımızla bulgurumuzu özdeşleştirelim. Gördüğünüz gibi tel tel dökülen bulgurumuz. Kaşığımızın ucuyla bir miktar da salça ilave ettik. Salçamıza da güzelce karıştıralım bulgurumuzu. 3 tane çeri domates rendeledim. Yaz mevsimi olsaydı daha fazla domates de rendeleyebilirdim. Bunu da güzelce karıştırdıktan sonra üzerine örtecek kadar su ilave ediyoruz. Of, mis gibi bulgur pilavı. Bir kaşık, bir çay kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra evet suyu çekene kadar pişiriyoruz. Evet, çok lezzetli bir bulgur pilavı. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.